Selam arkadaşlar, ben Aykut. Bugün sizinle beraber, evet, Ayşegül'le beraber e, Piggy'nin yeni çıkmış oyunu Piggy Infected alıyoruz.
Merhaba, ben de varım. Bunny'yim ben. Çok tatlıyım. Ben gider.
Arkadaşlar. Bir dakika lan, beni bekle. Evet arkadaşlar, siz de gelmeden önce ben bayağı bir oynadık.
Aa, Douglas.
Değil mi Ayşegül? Ayşe neredesin?
Aykut artık.
Ha, gördüm seni, gördüm. Dur seni bekle. Evet Ayşegül, e, ama erken çıkabilirsin çünkü senin şarjın az.
Aykut, Aykut. Ay, bu ne?
Ayşegül gelsene.
Bu ne?
Ya normal bildiğimiz insan ya, hadi gel. Ayşegül her an çıkabilir arkadaşlar ama yarın uzun uzun yapacağız. Abi hep şey oynuyorsun, hep Minecraft oynuyorsun, hep Brawl Stars oynuyorsun. Bir kere de Roblox çekin isteyen olmadı. Ben de çektim.
Aykut çekilin, ben bunları hallederim.
Hayır Ayşegül, ben yaparım. Ben de levye var. Aha Piggy. Arkadaşlar bir de bu oyunda oha. Lan onu bana ver, onu bana ver, onu bana ver, onu bana ver. Vallahi aldım. yirmi beş vuruyor abi, kazmayı aldım ben. Son aldım, adamlar alamadı. Ee, belki bununla bir seri yapabiliriz. Ama sanırım e, Ergun Ayşegül gelir mi gelmez mi bilmiyoruz artık.
Önde Piki'nin olduğu yer.
Evet.
Of.
Bu arkadaşlar Piggy Ayşe çıkmana gerek yok. Bir şey yokmuş. Arkadaşlar bildim. E, burası Forest haritası Piggy'deki. Zaten Piggy'yi bilenler çok iyi bilir değil mi Ayşegül?
Ben zaten bir oynasam ne şaşmalıyım.
Ayşegül arkadaşlar su Ayşe elinde kürek tut ki ben seni anlıyorum. Ayşegül arkadaşlar su Ayşegül dizi kapalı olan Ayşegül. Ee, ben de çakma raş oldum.
Bu ne Aykut, bu ne? Bu ne?
Ayşe hani Forest haritasında şey böyle bilmece falan çözerdik. Onlar bu.
Anne kalp kuracağım ben. Kalp kuruyorum.
Neyse.
Bir şey buldum. Bir şey.
Arkadaşlar eğer bunun çok...
Aykut bir şey buldum.
Ne buldun Ayşe?
Buldum. Aykut bir şey buldum. Bunu buldum.
Piston mermisi bulmuşsun Ayşegül.
Ne, ne yapacağız Aykut bununla?
Artık silah bulma, silah bulacağız, takacağız.
Aykut, Aykut.
Ayşegül'cüm bence buradan gidelim çünkü sanırım...
Aykut ben hiçbir şey göremiyorum.
Ayşe tabii şarjın çok az. Gel Ayşe benimle takip et. Sarı olan bak benim. Oha çocuk tepelerden tepelerden geliyor.
Aykut Bunun için göremiyorum.
Arkadaşlar uzun bir aradan sonra, uzun bir yoldan sonra artık bir yere gelebildik.
Benim de sağlığım bitti ya.
Evet, Ayşegül maalesef gelemedi. Sa eyvahlar olsun. Abi okulun her tarafı da. Lan öksürme lan bana.
Kaçın.
Lan.
Kaçın.
Bak kestim.
Anne kaçın.
Tamam. Allah yeşil gözlü zombi en sevmediğim. Bir de canım çok az. Eyvahlar olsun. Oo, burada bir sürü var.
Allah Allah Allah.
Allah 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 Allah. Allah'ım kaçın.
Kaçın. Kaçın. Kaçın. Kaç. Kaç.
Arkadaşlar benim hemen buradan kaçmam gerek. Yoksa aslan enfekte olacağım. Lan, zombi ordusu geliyor. Ulan kurtarın beni. Zombi.
Ay ay öl ya.
Ha yok da burası şey polis. Polis station'ı. Baksana şuradaki şeyden hatırladım. İçerisinden hatırladım.
Ay ay sen ne yap?
Abi <laughs> yardım edin.
Araba geçsin seni kurtar.
Bak zaten burada polis polis yazılıyor. Ve Allah Pig ordusu arkadaşlar. Benim hemen bir karakol. Ben bunun içine girersem bir ihtimal güvende olmalıyım. Abi yüz tane pig al kaç Allah bir, iki, üç, dört, beş, altı sayamıyorum. Ana burada bir hapishane var. Evet, birisi bana istek attı. Tamam, kabul ettim. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi çekiç. Alıp ölüyorum.
Ay kız öl canım. Ay kız seni yakalıyorlar. Saldır istiraslar.
Lan. Aa, vallahi bu zombi istilası beni gebertti.
Saldırı.
Arkadaşlar eğer fazla, çok fazla sevdiyseniz arkadaşlar lütfen like atıp kanala abone ol, bildirimini açın arkadaşlar.
Aygıt'ı kurtarın arkadaşlar.
Like'la beni kurtarın arkadaşlar. Like yağmuru yapıp zombiler olsun. Arkadaşlar şu an çok kötü. Anda.
Arkadaşlar maalesef. Aha, Wanted George. Lan George bu. Hemen George'u bulmalıyız.
George neredesin?
Arkadaşlar ben şu an ölmek için çok gencim. Lan!
Kapandı. Aykut kapanıyor.
Allah'ım ölüyorum. Abi bari ölmek yerine enfekte falan olsam lan.
Aykut bitiyor.
Lan geliyorlar lan. Allah mor gözlü. Aha da araba araba araba. Ama benzin yok. Tüh. Ona bir tane bir şey istiyorum. Lan! Lan orası da zombi yeri.
Aykut maalesef sen öldün.
Evet bu bölümün ismini zombilerin köylü zombiler zombi köyüne koyacağım.
Vay yanlara valla.
Allah eşek zürafa her şey geldi.
Bekle. Her şey valla.
Lan sizi geç.
Ekber ekber size. Valla valla.
Aa, şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben böyle bizim Ayşe bir sus.
Allah ekber ekber.
Ayşe sus. Şimdi ben bunlarla bizim yere bizim bizim yere geçsek savaş çıkar buradan. Bizim inşallah bizim bir Allah bizim eyvah benim suyum da yok. Bir dakika suyum var mı? Yok. Evet. Susuzluktan öleceğiz ve pigiler yüzünden. Adam açım da.
Aykut aç mısın?
Oğlum maraton koşusuna mı geldik?
Açıyı gösterin sana. Al al al.
Ayşe yapma yapma yapma. Ayşe ya.
Aykut yok.
Arkadaşlar evet, bunu sevdiyseniz lütfen like atıp abone olun.
Hastanede de doldun.
Ay, hiç mi konuşturtmadın beni ya? Evet, like atıp abone olup ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.